Kısa Dalga İşbirliği ile hazırlanan Kapsül Haber'desiniz. Bugün otuz bir Temmuz Cuma. Ben Minez Bayülgen. Başlıyoruz. Bir grup polis İskenderun'da ailesiyle yemek yiyen Hatay Barosu Başkanı Avukat Ekrem Dönmez'in bulunduğu restorana gelerek kimlik kontrolü yapmak istedi. Dönmez kimliğini isteyen polislere gerekçesini sorunca biz devletiz yanıtı aldı. Kimliğini vermeyi reddeden Dönmez, polislerce yaka paça gözaltına alındı. Polise kimlik göstermediği gerekçesiyle gözaltına alınan Dönmez, polisler hakkında suç duyurusunda bulundu. Dönmez, İl Emniyet Müdürü suç işleyen kamu görevlilerini korudu. Bu yüzden İl Emniyet Müdürü'nün görevden alınması gerekiyor. O polisler hakkında kişiyi hürriyetten yoksun kılma suçundan soruşturma başlatılması, açığa alındıktan sonra tutuklanmaları gerekiyor diye konuştu. Emniyet Genel Müdürlüğü ise polis görevini yerine getirirken kişilere kimliğini sorabilir. Kimliği sorulan kişi de kimliğini ibraz etmek zorundadır açıklamasında bulundu. İstanbul Barosu Başkanı Mehmet Durakoğlu, avukat ya da vatandaş olması önemli değil. Polisin kimlik sorması için makul şüphe gereklidir dedi. Türk Tabipleri Birliği Metin Feyzioğlu Dönmez'e destek verdi ve Hatay Barosu Başkanı'na yapılan uygulama ve sonrasındaki fiziki müdahale keyfidir ve kanuna aykırıdır dedi. Ölüm orucundaki avukatlar Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal hastaneye kaldırıldı. Adli Tıp Kurumu avukatlar için hapishanede kalmaları uygun değil şeklinde rapor hazırlamıştı. Çağdaş Hukukçular Derneği avukatların zorla müdahale amacıyla kaçırıldıklarını belirtti. Gizli tanık beyanıyla örgüt üyeliğinden ceza alan Aytaç ve Timtik adil yargılanma talebiyle aylardır ölüm orucunda. M H P kesin ihraç talebiyle disiplin kuruluna sevk edilen Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un partiden ihraç edildiğini açıkladı. Enginyurt'un ihracıyla M H P'nin sandalye sayısı kırk dokuzdan kırk sekize düştü. Enginyurt karara ülkücülüğümü almadınız alamazsınız, İhraç edenler bir gün sıra size de gelir diyerek tepkisini gösterdi. Ankara Barosu Kadın Hakları Merkezi Başkanı İdil Yalçıner Şimşek, sığınma evlerinin sayısının çok yetersiz olduğunu söyledi. İstanbul Sözleşmesi ilk imzalandığında sığınakların sayısının daha yüksek olduğunu belirten Şimşek, kadınlar sığınma evlerinde bir ay kalabiliyorlar ve bir ayın sonunda çıkartılıyorlar dedi. İstanbul Büyükçekmece'de otuz üç yaşındaki D A boşanmak istediği eşi Sami Aslan tarafından öldürüldü. Aslan başından tek kurşunla vurduğu D A'nın abisini arayarak gelin cesedinizi alın dedi. Adana'da motosikletli bir şahsın cinsel tacizine uğrayan iki kadın şikayetçi olmak için karakola gitti. İddiaya göre kadınlar polisin o saatte orada ne işiniz vardı sorusuyla karşılaştı. Polis çikolata almak için markete gittiklerini söyleyen kadınlara bu defada viski de var mıydı diye sordu. Ankara Valiliği Büyükşehir Belediyesi'nin salgın nedeniyle başlattığı bağış kampanyasında toplanan üç buçuk milyon liralık bağışın kamuya geçirilmesini istedi. Kararı yargıya taşıyan A B B yetkilileri valilik kararının bankacılık kanununa aykırı olduğunu vurguladı.
Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi, Trabzonspor'un Avrupa Kupalarından bir yıl men edilmesi kararına ilişkin itirazı reddettiğini açıkladı. Bu kararla ligi üçüncü sırada bitiren Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynamaya hak kazandı. Sağlık Bakanlığı günlük veri paylaşımında değişikliğe gitti. Bundan böyle verilerde yoğun bakımda yatan ve veya entübe hasta sayısı yerine ağır hasta sayısı ifadesi yer alacak. Veri paylaşımına dair yorumda bulunan T T B'nin başkanı Sinan Adıyaman, bunun adı saklamaktır. Çünkü aktif vaka sayısı ve yoğun bakımda yatan hasta sayısı oranı dünya standartlarına göre yüksek. Bu oran yüzde ikinin altında olması gerekirken Türkiye'de yüzde on, Diyarbakır'da yüzde on beş. Bu da çok çok yüksek dedi. Uluslararası standart diyorlar ama T T B olarak bu standartların ne olduğunu merak ediyoruz diyen Adıyaman, hükümetin açılma için aceleci davrandığını ve bu nedenle vaka sayısının beklenen düşüşü gerçekleştiremediğini savundu. Kendilerine ulaşan bilgiler doğrultusunda vaka sayılarının açıklananın üzerinde olduğunu aktaran T T B Başkanı, Ankara'daki yoğunluğun şu an zirvede olduğunu söyledi. Erzurum Valiliği'nin kentteki toplam vaka sayısına dair paylaştığı bilgi, bakanlığın verileriyle çelişkili bir durum ortaya koydu. Kraliyet Tıp Derneği Başkanı Profesör Roger Kirby, pandemide ikinci dalganın kış aylarında geleceği, bu kez hedefinin sağlıklı gençler olabileceği tahminini paylaştı. Uluslararası Af Örgütü raporunda IŞİD tarafından esir tutulan ve daha sonra ailelerine geri dönen iki bin kadar çocuğun fiziksel ve ruhsal bir sağlık krizi yaşadığını açıkladı. Aile kurmak için ülkelerin uygunluklarının farklı kategorilerde karşılaştırıldığı endekste Türkiye otuz beş ülke arasında sondan dördüncü sırada. Listenin zirvesinde İzlanda, sonunda ise A B D var. Financial Times gazetesinin başyazısında Türkiye ekonomisi ve Türk lirasındaki değer kaybı ele alındı. Otoriterlik akılcı ekonomi politikalarının yerini tutmuyor denen yazıda yabancı bankalara işlem engeli getirip spekülatif yatırımları yasaklayarak yabancı yatırımcıları zorbalıkla caydırmaya çalışmak sadece dış sermayeye ihtiyaç duyulduğu bu günlerde Türkiye'yi daha az cazip bir yatırım ortamına dönüştürür yorumu yapıldı. Çinli akıllı telefon üreticisi Huawei iki bin yirminin ikinci çeyreğinde Güney Koreli Samsung'u geride bırakarak dünyada en fazla akıllı telefon satan şirket oldu.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.